Kral, şöyle elini al kaldırsana ya. Göster şöyle topla da bana. Traktör orada kalacak değil mi?
Ya adamlar zaten askeri ücretle çalışıyor. Zar zor onlar da.
Kırıkhan havucu hasadı başladı. Ee, verim nasıl, satışlar nasıl?
Kırıkhan havucu hasadı başlamıştır. Verimler iyidir. beş tonla dört buçuk beş buçuk ton arası alınıyor. Fiyatlarımız da iyidir.
Hav e, Kırıkhan havucu nerelere ihraç ediliyor?
Türkiye'nin her tarafına hemen hemen gidiyor. Yurt dışına Suriye'ye, Bulgaristan, Romanya'ya gidiyor.
Ee, kaç bin dönüm hasat bekleniyor yani Kırıkhan'da?
Yani bu sene toplam Kırıkhan'da komplesi on beş bin dönüm havuç var hemen hemen.
Rekolte nasıl?
Güzel.
Ee, başka yerin havucuyla buranın havucunun arasında
Buranın aroması tatlıdır. Başka yerden daha farklıdır. Su aroması kuvvetlidir. Şekeri fazladır.
Ee, peki e, aroması farklı yetişme tarzı topraktan mı kaynaklanıyor?
Topraktan bizim topraklar daha verimlidir dışarıya doğru. Beypazarı'nda, Konya'da vardır ama bizim havuca uymaz lezzeti.
Peki aynı tarihler arasında mı toplanıyor?
Yok, onlar erken ekilir. Bizde sekizinci ayda ekilir. Onlar sekizinci ayda toplamaya başlar. Konya Beypazarı bitmek üzere. Depolarda var. Bizdeki arazilerde daha.
Bizimkiler kaç ay sürüyor?
beşinci ayın, altıncı ayın başlarına kadar sürer bizim havuçlar. Toplam fiyatları iki bin üç yüz lira şu an. Ama marketlerde beş bin liradan aşağı havuç yok. Onu da artık çaresine kim bakacak bilmiyorum. Yani çiftçinin elinden çıkışı ucuz. Bu pahalılığa göre bizim çiftçiyi de kurtarmıyor iki bin üç yüz lira. Girdiler pahalı. Mazot, gübre başını alıp gitmiş. Yapacak bir şey yok. Yapacak başka bir işimiz de yok. Mecburuz ekiyoruz bunu.